Aklını alacağım Kubat'ım senin. <laughs> Oy la la. Ah Kubat'ım, bugün buralara kimler geldi biliyor musun?
Kim gelecek lan biliyorum tabii. Kuma geldi.
N- ne gibi?
Kuma gibi. Gel kız gel buraya gel. Nihale bak tanıştırayım. Kuma, Nihale. Öp kız Nihale ablanın elini. Sen de uzat kız elini. Hadi bakayım.
Bu kız kim lan?
Kim olacak lan? Kuma diyorum sana. Kuma işte. Üzerine kuma getirdim. Öpsene kız Nihale ablanın elini. Koş öp. Duruyor öyle.
Ay Kubat'ım sen benim üzerime kuma mı getirdin ya?
Ee, baksana ne kadar güzel kuma öyle değil mi?
<laughs>
Bak bak Nihale ağzı var dili yok ya. Gelene kadar dövdüm çıtı çıkmadı bak. Koş kız git yemek yıka. <laughs> Yemek yıkama. Ya yemek yıkanır mı? O kadar salak ki yemek yıka diyorum gidiyor. Yemek yap yemek koş. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Kubat'ım sen beni artık sevmiyor musun? <laughs>
Seviyorum lan manyak. Sevmesem kuma getirir miyim deli mi ne? Niye kaşının üzerinde gözün var lan senin?
Ay!
Niye var?
Ay ay ay!
Bak bir de ay ay diyor utanmadan.
Ay! Vay be, demek dışarıdan böyle duyuluyor. Tam bir rezaletmiş yani.
Sen kimden kaçıyorsun lan? Gel lan buraya.
Anam! Bu kuma da dayanıklı kızmış vallahi, helal olsun yani.
Dur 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 dur. Çok güzel. Harika bir pozisyon. Bak dur. Kız güzel dur. Uçan tekme atacağım. Hop geliyor.
Anam! Ay şaka maka, şimdi o olmasaydı ben dayağı yiyecektim vallahi öyle, Allah'ım Allah'ım.
Çok güzel. Al bakalım. Biraz da beş kardeş.
Ay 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 ay. Ay ay. Aman neyse ya, ben yatıp uyuyayım bari. Öyle geniş geniş.
Kaçma. Kaçma. Gel buraya. Kaçma kız.
Ay. <laughs>
Kız dur debelenme. Vallahi elim acıdı ya. Tamam bak iyi güzel dayak yiyorsun ama bazen çok... Bak öğrenmen gereken daha bir sürü şey var. Acemisin anlıyorum seni. Ama idare ediyor. Güzel dayak yiyorsun ha. Vallahi ya. Ya. Debelenme kız. Nihale hoş geldin yavrum. Günaydın.
Sen hala uyumadın mı Kubat'ım?
Ya uyuyayım uyuyayım diyorum. Uyutmuyor ki bu yeni kuma beni ya. O kadar güzel dayak yiyor ki. İnanamazsın. Maşallahı var. Maşallahı var ya.
Yapma ya.
Öp kız Nihale ablanın elini.
Günaydın abla.
Bak o kadar güzel günaydın abla filan dedi ya. Bak bunları hep öğreniyor. Zamanla daha neler öğrenecek. Bu varken artık var ya seni dövmem gibime geliyor ha Nihale. Pışık sana vuracağım. <laughs>
<laughs> <laughs>
Çok güzel dayak yiyor kurban olduğum ya. Sanki var ya çalışmış da gelmiş. O kadar çok şey biliyor ki. Bir tane vuruyor bir de yer vuruyor. Geri kalkıyor. Gayet düzgün sesi de çıkmıyor bak.
Bilezik de mi aldın Kubat'ım?
Lan böyle güzel dayak yiyene her şey alınır. Manyak mısın nesin ya?
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.